Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz iyiyiz ama biraz hastayız. O yüzden dün video atamadık ama sıkıntı yok arkadaşlar. Duman edeceğiz. Hastalığımız yargı dağıtmamızı engellemez diye düşünüyorum. Bakacağız reflekslerimiz çalışıyor mu? Buraya inenler var. Bu baygın. Dışarıda biri var. Hemen dışarı oynayacağım. Oo, bu direkt öldü. Yan tarafa da atlamışlar arkadaşlar. Bir beğeninizi alırım bu arada. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ulan bıçağı çekmiş olsa vuracak beni. Tamam, bunu da çektim. Yalnız pompalısı var arkadaşlar. Biraz dikkatli olmak lazım. Sağ mı sol mu diyeceğim. Sağmış. Evet, baygınlığı da çekti. İnşallah iç taraftasındır. Allah, dalıyorum dalıyorum. Aha, mermisi bitti ve aldık. Tetikçi zalim. Bir an tetikçi Necmi diye okuyacaktım. Buradan Necmilere selam olsun. <laughs> Arkadaşlar şimdi öne doğru oynayacağım. Yani tek ben hasta da değilim. O yüzden biraz zorlandık ve dün video atamadım arkadaşlar. Çocuk da biraz hasta. Gerçi zaten ondan bulaştı. En çok hasta olan o. Oha. Ne vurdu be? Bekle kardeşim. Çocuk da hasta olunca iyice bir şeyler oldu bize yani. Ya bunlar konuşturmuyor ki kardeşim. İki sohbet ettirmiyorsunuz ya. Şurada izleyicilerimize bir şeyler anlatıyoruz.
I need a scope.
Hastayız diyoruz. Konuşmuyorum bir şey. Şöyle yukarı çıkacağım arkadaşlar. Şurada bir duralım. Evet. Etrafta görünen var. Ulan keşke sıkmasaydım. Dördümüz var. Kardeşim sen göstereceksin. Orada durmazsın herhalde. Çık oradan çık. Aha. Gel azıcık ileri. Evet. Buradan bomba atıyorlar. Şimdi şu içeriye doğru bir bomba atsam. Yanlışlıkla patlatsak. Havada patlayacak galiba. Bunlar nereden sıkıyor? Molotof. Aha, evin arkasındaymış bu. Ama oraya sıkamıyorum. Lan. Lan molotofa mı öldü? Yo. Nasıl vurdu o adam onu ya? Silah sesi bile gelmedi. Sağda. Abi benim şöyle bir şey yapmam lazım. Bak şimdi. Şöyle kalkıyoruz. Şuraya doğru. Heh, buraya uçuluyor. Bunu halletmem lazım. Tek zaten. Evet, güzel yedi.
Hop, yemezler yemezler. Öyle patates gibi rushlayacağımı düşündü bir an. İki kişi kaldı arkadaşlar. Onlar da zaten sıkıyordu ileriden. Oraya doğru hemen şöyle bir oynayacağım. Aha. Tamam, bunu aldım. Arkadaşlar mı acaba? Son bir kişi çünkü. Yukarı evde herhalde. Şöyle çaktırmadan bir oynayalım. Anam, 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 anam. Tamam arkadaşlar, yeri belli oldu. Buradan hiç girmeyelim. Zaten orta açıldı. Ortayı açarken adam böyle bir şeyler yapar belki. Üstümüze oynamak ister. Bomba atarken falan vururuz. Ya da molotof atar, bir şey yapar. Yalnız beni görmemiş herhalde. Hala. Aa, görmüş. Görmüş, görmüş. Canımız az. Şöyle canımızı bir dolduralım arkadaşlar. Bakacağız ortaya. Şu an sıkıntıya... Aga be. Uçarken yakalandı. Ben bunu dedim işte arkadaşlar. Şimdi ortaya açacağım, kaçacağım falan düşüncesiyle adam açık verdi. Oo, AVM mermisi gördüm. Ver abi, ver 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 ver. İşte bu ya. Vallahi bu. Oyun hasta olduğumuzu anladı herhalde. Bizi yormamak için arkadaşlar. Bugün AVM oynamamızı istedi. Oynarız. Oynarız. Bir şey kalmadı arkadaşlar. Gidelim. 9 kill'le buradan çıkıyoruz. Şöyle mamudumu da bineyim. Şu bombayı da alayım. Devam. Ne oluyor lan? Gel hele gel. Nereden sıkıyorsun sen? Oo, gelme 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 gelme. Dur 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 dur. Yavaş. İki kişiler galiba. Şurada durayım. Durayım. Evet arkadaşlar, adamlar iki bence. Tam görmedim bu arada. Tam görmedim. Ama bir kişi sıkıyordu. Bir kişi de arabayı sürdüğüne göre. Sağa geldi. Tamam. Mehmetçim seni aldım solda. Oo, canı yok. O cam basarken şöyle bir bomba atsam. Hop. Ve hop. Evet. Lan bir an geber diye okudum. O nasıl bir isim? Kar 98 Scar. Sende ne varmış? Biraz para çıkar mı kardeşim? Şöyle bir fişek alırız kendimize.
Oo, tam 4 lira eksik. Ben market yakınlarında falan bulurum herhalde arkadaşlar. Bu da bot. Güzel. 12 kile çıktık. Temizinden. Ver bakayım. Arkadaşlar şu mamutuma bineyim. Bir Pochinki, Toki. Oralarda bir gidelim, sonra bir fişek alacağız. Drop da düşüyor. Ne varmış? MK. İşimize yaramaz. O öndekiler adam mı? Bir dakika şöyle bir. Aa, iki bot. Güzel güzel. Beleşkil abi. Toki yolunda giderken iki beleşkilimizi aldık. Diğerine mermi harcamayacağım. Direkt mamutumla ezeceğim de Toki tarafı da sıkıyor bu arada. Lan. Aa, çalamadılar. Bana geldi kill. Bir dakika, burada biri var. Aha, aslanla gidiyor.
Their vehicle is smoking.
Ezdim aslanı. Lan adamın aslanını yedim bildiğin. Aha. Toki bana sıkıyor bu arada ha. Kardeşim ne ara bana döndünüz? Oy. Şöyle kafasına. Lan. Ya şaka gibi. Abi koşan adama vuruyorum. Baygın adamı vuramıyorum. Hey Allah'ım ya. Şaka gibi. O ne? Bunu alalım bari. Şimdi biz bu Toki'ye nasıl gireceğiz? Arkadaşlar öncelikle gelelim bu konuya. Benim oradan en azından bir baygın almam lazım. Açıkta. Aha vallahi baydım. Bunu da çekemiyorum. Arkadaşlar tam olarak dediğim oldu. Bir baygınımızı aldık. Ve orada birbirlerini yiyorlar bu arada. Aha. Ay. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Son anda aldım. Şuraya bir molotof bırakacağım. Çatıya oynamam lazım şu an. Hadi bayılsın biri daha bayılsın. Bayıldı. Oo, iki baygın. Aha. Lan adamı fırlattım. Temiz. Bunlar temiz. Aşağıda bir daha var ama. İçeri girdi. Etrafta kimse yok değil mi? Yok. Arkadaşlar ben bu adamı oynuyorum. Çok yedi. Ha, dışarıdan sıkan var ama atladı. Lan. Yine içeri girdi. Tamam, üste çıkıyor. Bir üste. Aldım. Aldım, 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 aldım. Ay. Ne kaçtım be. Bir dakika şöyle. Oo, araba geliyor. Vallahi araba geliyor. Durdu. Durmadı. Lan nereye? Anam. Oha. SSK ile güzel vurdu. SSK güzel silah.
Bir dakika, biz canımı basayım. Şöyle. Arkadaşlar kaldırma yeri dolu. Şuna kısa bir bakayım. Kaldırma yerine doğru oynayacağım. Ondan sonra fişek alacağız. Paramız birikmiş. Ben hemen bir kaldırma yerine doğru gideyim arkadaşlar. Oradan hatta kalabalıklar galiba. Orada bir savaş çıktı bildiğin. Bir oraya doğru gideceğim. Bir araba bulamadım burada ya. Araba bulsam direkt arabayla dalacaktım da. Aha aslan. Koşuyor. Aa, buradaki savaşı bitirmişler herhalde. Aa, araba da var. Aa, adam da var içeride. Dur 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 dur. Lan dur artık. Oynayacağım. Baygın. O kaldırması var. Çekelim. Bu kime sıkıyor? Mamutuma mı sıkıyor bu? Tamam, bastım canı. İleride bu. Küçük odada arkadaşlar. Yukarıda küçük oda. Aldım. Aldım aldım aldım. Başka pusan eden yok. Ama bu da bayıldı. Yalnız arkadaşlar P90 mermimiz bitiyor artık. Mecburen silahı değiştirmem lazım. Şöyle bir AUG'a geçtik. Şunu bir kısalım. P90 mermisini de bırakmak istemiyorum çok. Ama 5.56'mız da az. Yani az. Şuradan biraz daha alacağım. Paraşüt. Oo, adam iniyor hala. Lan doğma bitmedi mi? Tamam. Yine baygın. Zaten bunu biri kaldırdı arkadaşlar. Kaldırma yeri hala dolu. Ben en iyisi sorunun direkt köküne gideceğim. Yani bunları kaldıran kişi kim? Önce onu bulmamız lazım arkadaşlar. P90 mı? Aa ya var ya. Bak şanslıyım. Bu el harbiden şanslıyım arkadaşlar. Siz win beyinlerini hazırlayın. Bu el kaçmaz çünkü fişek de var. Fişek de var. Oy oy oy. Daha ben de gideceğim fişek almaya da şunlar bir bırakmadı ki. Bir bırakmadılar, bir fişek alalım. Neredesiniz? Aha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Gel gel gel. Sen kaldırıyorsun demek ki 2 saattir adamları he. Biraz ezeceğim arkadaşlar. Önce bir canını çıkartalım bunun. Bir canı gitsin. Zaten alan da vuruyor bir yandan. Oh tamam, bir kere ezdim. Dur bir kere daha ezeyim. Hadi. Yine ezemedim. Kardeşim nereye kadar? Nereye kadar? Şimdi yan koltuğa geçip vuracağım zaten. Aha tamam, bir daha ezdim arkadaşlar. Bu kadar. Aa. Bak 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 bak, bir tane daha varmış. Gel sen de buraya. Neredesin? Bu ağaçta mı? Evet. Tamam. Bu arkadaşı kolay kolay ezemeyiz. Şöyle biraz psikolojisini bozayım. Yan koltuğa geçip vuracağım.
Hop verdin açı. Temiz. Temiz arkadaşlar. Sonunda bu takımı hallettik. Şimdi direkt gidiyorum. Hiç durmadan fişek alıp atıyorum abi. Arkadaşlar fişeği buradan alacağız ama alan dışıyız. Alan dışı olduğumuz için şöyle bir Georgopol'a doğru gidip oradan atacağım. Buradan da bir şeyler almışlar. Şimdi bir fişek, başka bir şeye ihtiyacımız yok gibi. Yani yok gibi arkadaşlar. Bence direkt gidelim. Bu iki fişeğimizi atalım. Kalanları da üstümüze toplayalım. Çok iyi killimiz var. Bunları da vurursam var ya 10 numara bir kill çıkar. Arkadaşlar önde adamlar var. Vallahi önde adamlar var ama artık bu fişekleri atmam lazım. Bekleyin. Onlar zaten bana gelecek. Bu fişekleri atarsam bana gelecekler. Hop şu bir. Ay geliyor hatta adam, bak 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 motora binmiş geliyor bile. Kardeşim şöyle bir önden karşılayacağım seni ama sen galiba mantarda durdun. Tamam seni bilmiyorum. Bu baygın. Bunu bilmiyormuş gibi davranacağım biraz ama. Nasıl bilmeyeyim ki? Oy. Bu da gitti. Hop. Bu gitti. Mantara gelmezsin herhalde değil mi? Vallahi geliyor. Oo kaçırdık. Oo son anda Muslera. Vallahi son anda vurduk. Aha. Bak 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 bak. Mehmet. Ne yapıyorsun Mehmet? Yeşil bitki olmuş yatmış oraya, dur. AVM ile çekmeyeceğim. Biraz azalma var AVM mermilerimizde. Çünkü botlara sıktık. Baygınlara sıktık. Herkese sıktık. Bu adam sola doğru bakıyordu ama. Arkadaş acaba sol tarafta mı bunun? 32 kill'deyiz. 6 kişi kalmış. Ben burayı savunurum abi. Her türlü savunurum. Şeyimiz geldi. Şöyle son bir kontrol. Yok kimse. Gelen giden yok. Diğer fişeğimiz de düşüyor. Şuna bir bakacağım. Önce bu güvenli yerde AMR var. Bir alalım arkadaşlar. Zaten buradayız hala. En kötü buradan çıkarsak yine AVM'mizi alırız. Vallahi arkadaşlar başka görünen de yok. Şuraya bir sis atayım. Aha aslan. Oo. Lan aslan koşuyor, adam yok. İçeri girdi. Tamam, bu adam bana buradan sıkmaz değil mi? Drop'uma bakmam lazım. Bundan da ne çıktı bir görelim. FAMAS AVM. Tamam, mermilerini aldım. Elimde AMR var. Önce AMR mermilerini bitirelim arkadaşlar. AVM'mizi alacağız. Önce bir şuradan çatıya çıkayım. Uçarken vurmasın. Güzel, yerimiz güzel.
Hiç gelen giden yok mu ya? Şuraya bir buzlarımı kurayım ben arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir mermi yersek oradan da adam çıkıp bir mermi bize atmasın. Buraya bir kale yapacağız. Sıkıyor. Bu yukarıya bir yere sıkıyor ha. Aha. Oy. Tek mermi direkt lobi. O da şu sağa doğru bakıyor. Garaj muhtemelen o adama sıkıyor. Köprüdeki adam başka yere bakıyor. Arkamdan biri sıkıyordu arkadaşlar. Görmedim. Vallahi görmedim. İz de çıkmadı. Nereden sıkıyor anlamadım. İnşallah çok dibime girmez. Girmeden görürüm. Yok, adam hiçbir şekilde görünmüyor ya. Allah Allah. Nereden sıkıyorum be kardeşim? Buzlarım da durduk yere eriyor. Şunu bir tekrar kurayım. Aha, biri yatıyor lan. Vallahi biri yatıyor. Bana sıkan bu mudur diyeceğim, değildir. Bence değildir. Şu garaj yani bir türlü çıkmadın oradan be kardeşim. Adam girdi oraya çıkmadı. Bu kim lan? Vurdum. Ama bu adam garajdaki adama rushladı. Tamam bak şimdi biri garajda, diğeri arkada. Aynen öyle arkadaşlar. Biri garajda, diğeri arkada. Şimdi. Aha bak yine sıktı. Bu sefer gördüm. Bu sefer gördüm. Hop. Oy ama kaldırması var. Tetikçi. Seni etkinlikte de vurmuştum, hatırlıyorum. Görünüyor ve aa, cam basmış. Ah be. Dur. Şuradan bir AVM'mi alacağım. Ver kardeşim şunu. Aa, alan dışı bu. Koşuyor. Kardeşim gittin. Şöyle kafasına doğru. Lan. Aa. Aa, adam kurtardı. Vallahi helal olsun. Kaçmayı başardı adam. Ama yine alanda değil de. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bak şimdi göstereceğim size. Adam oradan köprü altına girip eğimden bana yaklaşabilir. Şu adam rahat duracak galiba. Ben o yüzden şurayı bir kırayım. Arkaya hiç buz kurmayacağım. Eğer köprü altından gelirse şu eğimden biraz yanaşır da. Bence vururuz ya. Ne yaptı peki bu? Garajın zaten keyfi yerinde arkadaşlar.
Aha. Bak burada gördünüz mü? Silah göründü. Aa, mantara girmiş. Şöyle bir bomba. Anam. Oy yedim. M24 vurdu. He, bak buzum da kırıldı. Tam bundan bahsetmiştim. Neyse ki çıkmadı. Kardeşim seni aradan çıkarmam lazım. Alan dışısın. Ve evet. Tetikçi de gitti. Son bir. 1'e 1. 36 kill'deyiz. Alan veriyor. Arkadaşlar alan. Ah be, bana vermedi. Şöyle bir şey yapacağım. Oynayacağım. Ama oynamadan önce. Benim burada 0 bir drop'um var. Bu drop'tan bir yelek alacağım. Öyle dalacağım. Win beyinlerini hazırlayın. Hatta bekleyin, atmayın. Win olursa öyle alayım beyinleri. Sen neredesin? Neredesin değil mi lan? Heh, burada. Burada. Şöyle bir geçelim. Anam. Oo, Groza'yla hemen de dalıyor. Temiz.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar 37 kill. Güzeldi. Arkadaşlar bence bu videoyu burada bitirelim. 4919 hasarımız var. 37 killimiz var. Devam edersem olacak şeyleri biliyorum. Direkt incelemeye alırlar. Hatta belki maçtan sonra da incelemeye alabilirler. Ama biz en azından duracağımız yerde duralım. Tamam mı? Daha bu sorun bitmeden tekrardan şey yapmayalım. Zaten hastayız. Çok fazla zorlamayalım arkadaşlar. Eğer ki biraz iyi olursam, çocuk durursa yarına da video atmaya çalışacağım. Ama atamasam da hani haberiniz olsun. Hem taşınma işleri var, hem hastalık falan derken arkadaşlar. O yüzden belki biraz videolar aksayabilir bu hafta. Ama çok güzel döneceğiz. Merak etmeyin. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.